Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Çünkü Kadın'a hoş geldiniz efendim, biliyorsunuz. Çünkü kadın bir birlikteliğin, bir beraberliğin, bir birlikte yürümenin amacını taşıyan bir topluluk. Hepinizin abone olmanızı ve takipçi olmanızı, en azından bir beğeni ya da bir tık atmanızı o yorumlara rica ediyoruz. Beraber olun. Bir tek kadının, bir tek çocuğun, bir tek genç kızımızın hayatını kurtarabilir, onların hayatına ışık tutabilirsek ne mutlu bize. Hepimiz bir olalım. Herhangi bir para, ücret ödeme durumunuz yok. Ama önümüzdeki günlerle ilgili de bizim sizlerle bir beraberliğimiz olacak ve bu sürprizlerimizi de sizlerle paylaşacağız efendim. Şimdi Rojin'e geçelim. Rojin'e ne olmuştu? Rojin üniversiteye gitmek amacıyla çalışan, idealleri olan bir genç kızdı. Üniversiteyi kazandı. Mutluluk içinde babasıyla birlikte Van Üniversitesi'ne gitti. Orada bir devlet yurduna girdi ve girdiği günde maalesef kayboldu. Kaybolduktan sonra bulunduğunda cesedi maalesef dediler ki işte Rojin intihar etti. Baba inanmadı. Baba inanmadı. Adli tıptan gelen sonuçlardan bunları hep konuştuk. Adli tıptan gelen sonuçlar, şunlar bunlar hepsini konuştuk. Fakat son bir gelişme oldu Rojin'in durumunda. Yani ne istiyorsunuz siz bu kızlardan? Ne yapıyorsunuz? Bakın şöyle bir şey var. 400 küsür gün sonra, üzerinden bir yıldan fazla zaman geçmiş. Bir vatandaş çıkıyor diyor ki, kendisi de nerede bakayım? Manisa'da galiba. Manisa'da bir vatandaş. Evet, Manisa'da yaşayan bir vatandaş diyor ki ben o dönemde oradaydım. Yani Rojin'in olduğu yerdeydim. Hatta Rojin'e çok benzeyen bir kızı da gördüm. İki tane kişi vardı, iki tane erkek. Bunu bir arabaya bindirmek istiyorlardı. Rojin de döndü dedi ki babamın haberi var mı? Bizimle geleceksin demişler. Babamın haberi var mı diye soruyor Rojin de. Evet var diyorlar. Ve Rojin arabaya biniyor gidiyor. Bu ne Allah aşkına? Ve bir sene boyunca susuyor, sesini çıkarmıyor. Ondan sonra da böyle bir şey atıyor ortaya. Tabii yersek. Vallahi niçin kapatmak istiyorlar bilmiyorum ama o kadar çok soru işareti var ki Rojin olayında. Yazık, yazıklar olsun gencecik bir kızımıza, umutları olan bir kızımıza sahip çıkılmadığı için. O üniversitenin rektörü, Rojin'in adli tıptaki o artık şey söylemeyeyim ne olduğunu, biliyorsunuz nasıl yapıldığını. Niye giriyor çıkıyor oraya? Niye orada? Kendisi doktor mu? Hayır, doktor değil. Aa, üniversite rektörü merak et. Çok mu meraklı birinin kadavranın kesilmesine? Yani bunu da bana söyletiyorlar. Çok mu meraklı?
Kim korunuyor Rojin'in cinayetinde? Kim üstü kapatılmak istiyor, kimin ne yaptığı? Ben burada kocaman bir soru işareti görüyorum ve lütfen ama lütfen bunun peşini de ben buradan babasına da sesleniyorum. Önünde de saygıyla eğiliyorum. Helal olsun bir baba olarak ona. Kızına sahip çıkıyor sonuna kadar ve soruyor. Diyor ki Rojin'in vücudunda bulunan sonradan bulaşı olmayan o iki erkek DNA'sı kime ait? Artı Rojin'in fanilasında bulunan bir kadına ait kan izi kime, hangi kadına ait? Rojin nerede saklandı? Başına neler geldi? Ve ne şekilde o Van Gölü'nde ölüme terk edildi? Bütün bunları devam edeceğiz. Takipçisi olacağız. Beraberiz. Çünkü kadın.